Güneyden Haber kanalından tekrar merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yerel seçimlerden önce E Y T konusu bir hayli gündemdeydi ama Cumhur İttifakı kanadından maalesef kararlı ve güzel bir adım gelmedi arkadaşlar. Yine seçimler geçti ve muhalefet boş durmuyor. Muhalefet milletvekilleri yeni açıklamalarını yapmaya devam ediyorlar. İyi Parti Milletvekili, Konya Milletvekili Sayın Fahrettin Yokuş güzel bir açıklama yaparak E Y T'ye desteğimiz devam edecek dedi, duruşumuz değişmeyecek dedi. Gerçekten İyi Parti biliyorsunuz seçimlerden önce E Y T desteği tamdı. Hatta bunun için bir önerge verilmişti. Cumhur İttifakı ortağı Sayın Devlet Bahçeli Milliyetçi Hareket Partisi tarafından önerge önce evet sonra çekimser kalarak reddedilmişti. Peki Sayın Fahrettin Yokuş açıklamalarında neler söyledi? Bunları size aktarmak istiyoruz. Parti olarak E Y T desteği devam edecek, sürecek, duruşumuz değişmeyecek dedi. Aslında biz bir taraftan düşünüyoruz. Acaba muhalefet milletvekillerinin, muhalefetin bu tavrı beyhude mi? Gerçekten Cumhur İttifakı, iktidar kanadı bu isteği, bu hak arayışını duyuyor mu, görüyor mu arkadaşlar? Yine de meclisteki bu açıklamalar, yine de milletvekillerinin bu açıklamaları bizce iyi tarafa işaret diye düşünüyoruz. E Y T kanayan yara diyor, hükümet netleşmiş değil diyor bu konuda arkadaşlar. Sayın Fahrettin Yokuş. Meclise gelirse, iktidar tarafından bu meclise getirilirse mutlaka geçecektir. Herkes destek olacaktır diyor. Gerçekten önergeyi de hatırlatıyor Sayın Yokuş. Milliyetçi Hareket Partisi'nin maalesef önce evet sonra çekimser kalmasıyla E Y T önergemiz reddedilmişti diyor. Bizim desteğimiz devam edecek diyor. Muhalefet iktidarın bu konuda ayak direttiğini düşünüyor diyor Sayın Yokuş. Biliyorsunuz muhalefet olarak özellikle C H P ve İyi Parti E Y T'ye desteğini seçimler geçmiş olsa da devam ettiriyor. Gerekçe olarak iktidarın ekonomiyi gösterdiğini söylüyor ve bunu göstermeye devam edecek diyor. Bu konuyu meclise sıcak tutmaya devam edeceğiz diyor. Gündemde tutmaya devam edeceğiz diyor. E Y T konusu, bu hak arayışı özellikle yerel seçimlerden sonra biliyorsunuz derneğin bölünme haberleri gelmeye başladı. Umuyoruz E Y T konusunda muhalefet partisi milletvekilleri de E Y T Derneği gibi bir bölünme yaşamaz arkadaşlar. Biz E Y T konusunun, E Y T hak arayışının devam edeceğini umuyoruz.
Biz E Y T hakkında yeni haberleri, yeni duyumları, yeni açıklamaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İyi Parti'den Sayın Fahrettin Yokuş'un bu açıklaması da bizce çok değerli ve işe yarayacaktır. En azından gündemde tutmak adına arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden Sayın Fahrettin Yokuş'un açıklamaları hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.